Elektrikli araç şarj istasyonu nedir? Elektrikli araç şarj istasyonu, elektrikli araçların bataryalarını şarj etmek için kullanılan temel altyapıdır. Bu istasyonlar elektrik şebekesinden aldıkları enerjiyi araçların bataryalarına aktararak sürüşe hazır hale getirir. Hızlı ve yavaş şarj istasyonları olmak üzere iki kategoriye ayrılır. Hızlı şarj istasyonları 200 kW gücündeki yapıları sayesinde araçları 25-30 dakika gibi kısa bir sürede şarj edebilirken, yavaş şarj istasyonları 22 kW gücünde olup araçların tam dolumunu 4-6 saat içinde gerçekleştirir. Bu istasyonlar konutlar, işyerleri, alışveriş merkezleri, oteller, restoranlar, otoyol dinlenme tesisleri ve akaryakıt istasyonları gibi pek çok alanda kurulabilmektedir. Elektrikli araç şarj istasyonları hem bireysel hem de toplumsal düzeyde enerji güvenliğini sağlayan modern bir teknolojidir. Fosil yakıt tüketimini azaltarak çevreye duyarlı bir enerji çözümü sunar, verimliliği artırarak maliyeti düşürür, enerji bağımsızlığına katkı sağlar. Elektrikli araç şarj istasyonları, çevre dostu enerji kullanımını yaygınlaştıran, sürdürülebilir geleceğin kilit unsurlarından biridir.